Algı operasyonu yapıyorlar. Öyle bir şey yok yani. Gençler öyle şeylere inanabilirler sosyal medyadan ama bizler inanmayız yani.
DNA'mızla oynanacak, içerisinde mikroçip var, cenin dokusundan üretiliyor. Efendim, aşı çalışmalarında her gün yol kat ediliyor ama beraberinde işte böyle birçok teori ortaya atılıyor.
Öyle bir algı var şu anda. Hani %100 güveniyor musunuz deseniz %100 güvenmiyoruz. Hatta %50 bile güvenmiyoruz.
Böyle şeyleri duyunca şahsen ben hani çıksa mesela en son ben vurulmak isterim.
Hani sen yaptıracak mısın dese gönül rızasıyla ben yaptırmak istemem yani.
En azından bir 1 milyon kişi de görmek isterim.
Korku var.
Korku yüksek var.
Yani kesinlikle. Yani hem korkuttular. Şimdi Çin'de başlayan bir olay. Kitler Çin'den geliyor. Aşılar Çin'den geliyor.
Olay sadece Çin değil, Çin'in dışında Rusya'yla da görüşmeler var. Temennimiz bir an önce tedavi yollarıyla vatandaşlarımızı bu beladan kurtarmaktır.
Tamam, virüs olayını kaybedecek ama bizde ne gibi bir farklılıklar yaratacak? Ne gibi bir tahribat yaratacak?
Bir kısım böyle düşünüyor, diğer kısımsa
Hikaye onlar ya. Öyle şey mi olur ya? Devlet ona işe yapar mı?
Kesinlikle karşı çıkılmamasını tavsiye ediyorum.
Bu felaketten kurtulmak için aşı şart. Aşı olmadan kurtulamayız.
Herkes geldi mi vurduracağız yani. Öyle bir şey yok.
Yaptırmayanlar yapanların vebaline girecek. Bu da ayrı bir mevzu.
Yakın zamanda ülkemize 50 milyon doz aşı gelecek. Bu söylemleri yıkmak içinse aşıyı ilk olacak kişi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca.
Tamam, güzel bir şey tabii. Önderlik yapıyor kendisi, gayet güzel.
Doğru bir davranış olmalı da halka örnek olması için.
Şimdi onun Sağlık Bakanı olmasından dolayı öncelik yapması gerektiğini düşünüyorum.
Ya tabii şimdi Fahrettin Koca'nın gerçekten bu virüsten bu yana ya bu salgından bu yana verdiği bir güven var tabii ki. Tabii ki onun verdiği bilgiler de onun yaptığı açıklamalar da insanlara biraz güven verecektir bence.
Fahrettin Hoca'nın ben deneyeceğim demesi buna inandığına gösterir. Ben de tabii Fahrettin Hoca'ya inan birisi olarak daha çok rahatlattı diyelim, öyle diyelim.
Konuyla ilgili olarak da şahsen benim de aşı olma konusunda herhangi bir sıkıntım söz konusu değil. Çünkü burada sağlık söz konusudur. Sağlığın söz konusu olduğu yerde tabii ki bizler de sağlığımızı korumak için ne gerekiyorsa bunu yapmak durumundayız.